Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunumuzun en hızlı motoruyla en tehlikeli parkurlarda yarışacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Size hemen şöyle motoru da göstereyim. Motoru abi iyi modifiye ettim ya. Bence iyi modifiye ettim. Aranızda beğenmeyenler varsa Kerem şurasını şöyle yap, burasını böyle yap derse ben de ona göre düzeltirim arkadaşlar, yaparım. Uzatmadan biz oyuna girişimizi yapalım. Right diyelim. Bu arada arkadaşlar bu motorun bakalım markasını, modelini bilen olacak mı? Bakalım aramızda kaç tane motorcu varmış. Şimdi girdik. Arkadaşlar gaza basmak için çok heyecanlıyım. Size rezil olmaktan korkuyorum çünkü bu canavar bayağı yüklü bir canavar. Haydi bismillah. Anam anam. Anam en ufak şeyde sarıyor bak, patiye bak, patiye bak. Görüyor musun patiyi bak. Bak uçuyor bak. Şimdi asıl hıza geçelim bir. Bu arada farlarımızın kısalarını bir yakalım. Heh, şöyle kısalar tamamdır. Evet. Sanırsam üç saniyede yüz dedi. Zaten Ferrari iki buçuk saniyede yüz diyor. Yo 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 yo. Uçuyor abi. Efsane bir şey uçuyor yani. Baya baya uçuyor baksana. Şu arkanın sekişine bak bak. Arkanın. Anam o neydi lan? Heh. Arkadaşlar arka süspansiyonlar o kadar yumuşak güzel ayarlanmış ki ön kaldırmaya çok elverişli. Kaldırdığınız zaman sizi böyle tak diye oturtmuyor. Aynı zamanda tabi arka kaldırma da var. Şöyle göstereyim. Bakın bir ön kaldırma yapalım. Oo, bizim yani karakter de bayağı ustası ha bu işin. Önümüze de bakalım da. Heh. Şimdi arkadaşlar şekilli bir duruş yapalım bir de. Yani bir ön kaldırdık. Bir de şöyle. Hop. Oha abi çok eğlenceli ya. Vallahi çok eğlenceli de arkayı niye kaldırmadı bu? Güzel oluyor abi. Sistem güzel. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu arada ben ee, hazırda yoldayken parkur yolunda size oyunla ilgili özellikleri de anlatmış olayım. Arkadaşlar oyunumuz mobilde bence en iyi motor oyunu. Hani yarış versiyonu değil tabii ya da multiplayer'ı yok. Fakat yakın zamanda multiplayer gelir diye düşünüyorum. Grafik konusunda başarılı ama yapay zeka konusunda bayağı başarısız. Şimdi şuna bir go diyelim. Bu arada çok tehlikeli bir parkura geldik arkadaşlar.
Ne oldu oğlum, bu niye böyle havalandı ki şimdi? <laughs> Hayda. Anam bu nasıl bir... <laughs> Şimdi arkadaşlar şu arkadan gidelim, hızlanıp gelelim doğru dürüst. Şöyle. Önde kaldırmadım ben onda ama niyeyse böyle ön kaldırmış gibi gitti adam biraz daha. Heh, illa beni böyle uçurtacak. Anam bunlar değişir değişir değişir. Oo, anam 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 anam. Bas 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 lan, elim ayağım titriyor. O neydi ya? Şu direklerden geçelim hemen. Bas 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 bas. Bas bas anam, orada ne var be, göremiyorum da abi. Önünü görememek ne kötü bir şey. Böyle korka korka gaz veriyorsun. Bu ne be abi? Of, bordo bereli miyiz biz ya? Askerlik yaptırıyorlar. Hoppa, tamamdır. Şimdi şuradan da geçelim. Tamamdır. Hadi on, dokuz. Tamam, burası patates arkadaşlar. on. Bitmiştir. Kuru fasulye yedi buçuk lira. Vallahi arkadaşlar motor sürmek bir başka bir şey ya. Gerçekten hani araba sürdüğünüz zaman böyle hareketlerden mahrum kalabiliyorsunuz. Tabi araba sürmenin kendine göre artıları var. Mesela yan verirsin, bilmem ne yaparsın. Bak mesela gerçi biz bunda da yan veriyoruz bir nevi. Yolda parkur yerine gittiğimiz yerde size göstereyim. Şimdi neredeydi o parkur yeri? Şöyle mi dönecektik? Yok. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar şu an oyunda kasma falan yok. Ee, oyunun ekranı titriyor. Kasma sanmayın. Of of, o kadar yumuşak süspansiyonlar, top gibi sekiyoruz. İşte geldik, buradayız, biz bu işte ustayız. üç bin veriyormuş. Bakalım nasıl bir parkur. Arkadaşlar oyunun parkurları G T A beş ile çok benziyor ya. Sizce de öyle değil mi? Yani G T A beşte de böyle ciddi parkurlar var. Yani henüz daha pek ciddisine gelmedik ama ben buralardan ilk defa geçiyorum. Şimdi bazı parkurları var tabi ciddi olandan. Ama açık konuşayım, benziyor bence. Şimdi buradan aşağı ineceğiz galiba. Şöyle inelim. Tamamız. Şimdi arkadaşlar Şöyle geri mi gideceğiz? Evet. Biraz gaz vermemiz lazım herhalde. Şu çemberden atlayacağız galiba da orayı bir kurtaramadık mı var ya, en başa almamız lazım. Heh. Şimdi arkadaşlar bir diğer parkurumuza gidelim. Fotoğrafını gördüğüm bir parkura gideceğim. Bakalım o parkur dedikleri kadar var mıymış? Var mıymış? Anam o neydi lan? Aa, dayıyı çarptık. Kusura bakma be dayım. Arkadaşlar bu arada pistimize geldik. Ben size yanlamayı gösterecektim. Onu da başlamadan önce göstereyim. Bakın arkadaşlar, motorumuz güç açısından bayağı ileride olduğu için çok rahat bir şekilde yanlayabilen bir motor. Gördüğünüz gibi araba misali ya, sanki hani arabayla yanlıyoruz şu an. Bir de bunun hızlı yanlama versiyonu var. Onu da göstereyim. Hazırda alan da genişmiş. Şöyle arkadaşlar hızlanıyorsunuz. Manevranızı yapın. Bakın şu an olmuyor. Yeterli hıza ulaşmadık da. Yani arkadaşlar biraz daha bize geniş bir alan lazım ya. Yani çünkü bunun hızını iyice artırıp şu şekilde bakın çok keyifli. Diğer motorlarda bu özellikleri deneyin. Yani anam ne oluyor? Tırcı dayım. Tırcı dayım. Bizi gebertiyordun dayım. Şimdi bahsedilen çıkılamaz aşılamaz denen parkurdayım. Haydi bakalım neler olacak. Şimdi burada çok yavaş olmak lazım, onu söyleyeyim. Buraya geçtikten sonra size şöyle bir yol veriyor. Tamamdır. Of arkadaşlar, çok zor bir parkur. Oyunun en zor parkuru. Oyunun en zorlu parkuru burası. Bu ne ya? Abi şaka yapıyorsunuz ya. Oo. Şimdi oradaki uçurum yerini var ya, bir kaçırırsak arkadaşlar. Hani bir kaçırırsak yani siz düşünün, bu yolu tekrardan tepmem lazım. Oo. Uzaya doğru, uzaya doğru. Dur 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 dur. Şimdi buradan yol varmış. Tamam, burası kolay o zaman. Burada yol varmış. Evet. İyi ki süre sınırı yok. Hani bir de süre sınırı koysalardı. Yani oturup ağlardım herhalde. Buradan aşağı demiş. Aman aman. Aman.
Arkadaşlar şimdi buradan aşağı demiş de bizi gülle topu gibi yuvarlayacaklar galiba. Dur bir bakayım, bir yanlışlık olmasın. Yo, şuradan bence geçilir ya. Aa dur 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 dur. Durun arkadaşlar, tamam. Buradan sonrası kolay. Kolay. Niye kolay dedim? Bakın buradan çıkış var. Buradan çıkış var arkadaşlar. Buradan çıkarsak tamamdır. Ya var ya, iyi ki yukarıya bir işimiz düşmedi. Haydi oğlum. Neredeydi orası? Heh, şurasıydı arkadaşlar. Hadi al şunu da. dokuz. Nerede şimdiki yerimiz? Heh, aşağıdaymış, tamam. Tamam, aşağıdaymış. Biz gene bildiğimiz yoldan şaşmayalım diyecektim. Tamam, zaten burasıymış, tamam. Hoppa. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani kafamdan terler akıyor, inanmazsınız ama yani oh, şöyle bir insan rahatlıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım sizi mutlu edecek, stresinizi attıracak bir video çekmişimdir. Aksiyon dolu bir video oldu. Kendinize iyi bakın, esen kalın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.